Hepinize merhabalar. Yalova İhlas Armutlu Tatil Köyü'ndeyiz. Ee, sizlere bugün burayı tanıtacağım. Öncelikle şu an nerede olduğumuzu söyleyeceğim. Tatil köyünün içerisinde bur-, içerisindeyiz. Burası en son kısım, Kadınlar Plajı olan bölüm. Kadınlar Plajı'na yaz boyunca erkekler giremiyor. Gördüğünüz gibi akşam üzeri olmak üzere güneşin batışı da var. Yazın güneşin batışı daha koyu bir renkte çok güzel. Her yerden izlenebiliyor sahil boyu. Daha sonrasında şu kayalıkların arkasına geçerek orada da yüzebilirsiniz. Evet, burası bu şekilde. Ee, şu alanda duş kısmı var. Bakın, yakınlaştırıyorum. Duş kısımları var bu alanda. Ee, ilerleyelim. Sizlere ilerledikçe yer tanıtımı yapacağım. Yine Kadınlar Plajı'nın içerisinde büfe var bu şekilde. Yazın burada karnınızı doyurabilirsiniz. Şu kadar bir kısım ilerledik. Sizlere de göstermek istiyorum. Devam ediyoruz. Şu an yol boyu ilerlemeye devam ediyoruz. Ee, yazın tabii ki buralarda çok fazla insan yüzüyor. Ee, plaj olduğu için. Şu an biz Kasım ayındayız. Bu kadar yol aldık. Kasım ayında nadir tek tük denize giren var. Bu şekilde devam ediyor. İlerleyelim. Kadınlar plajının orada yine bir de kapalı havuz var. Ee, havuzun fiyatlarını da hemen sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Yetişkin yüz T L, çocuk elli. Bone ile girmek mecburi. Bone de yirmi T L. Ee, bu şekilde şöyle yakınlaştırayım. Okumak isteyenler okuyabilir durdurup. Bu şekilde buradan giriyorsunuz. Fakat şu an dediğim gibi artık yaz dönemi bittiği için e, ücretli, e, yaz dönemi bittiği için yaz dönemi artık bittiği için pla-, e, havuz da kapalı. Şu an hala kadınlar bölümündeyiz bu arada. Şu ileride görmüş olduğunuz kulübede bekleyen bir güvenlik görevlisi var ve yaz olduğunda e, erkekleri bu kısımdan geçirmiyor. Ve yukarılarda tamamen kapalı olduğu için geçecek bir alan yok. Güvenlik kulübesine geldik. Şu an burada bir güvenlik bulunmuyor çünkü artık havuzlar ve kadınlar plajı kapalı olduğu için. Ee, Kasım ayındayız ve çok şiddetli bir dalga başladı. Bayağı da yol kat ettik bu arada.
Artık bu kısımda evler başlıyor. Ee, Armutlu Tatil Köyü'nün evleri genellikle şöyle gördüğünüz üzere, öncelikle şundan bahsetmek isterim. Bu şekilde bisiklet kiralama var. Ee, her yaş için var. Aile boyu var. Evlere gelince evler genellikle on katlı oluyor. Bazı evler, şey bazı binalar üç, bir katta üç daire, bir katta dört daire olan evler de var diye biliyorum. İnsanlar burada e, hamak kurmuş, piknik yapıyorlar. Şu an artık Kadınlar Plajı'ndan çıktık ve normal e, yürüme yoluna geçtik. Bakın görmüş olduğunuz bisikletler kiralık burada. E, kaç liraya kiralandığını videonun sonuna eklerim. Bay Bayan V C var şu ileride. Burada hala e, plaj devam ediyor. Taşlı bir plajı var. Ama tabii ki her yer taşlı değil. Şu kısmın taşlı bir plajı var. Ee, diğer yerleri çok güzel. Biraz derine gittiğiniz zaman on beş yirmi metre kadar taşlar bitiyor. Spor aletleri var. Oturma bankları, oturma alanları çok fazla burada. Şu kısımda ee, yazın açılan büfe gibi bir yer var. Daha ortasına bile gelemedik. Yani inanın çok büyük bir alan. Gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Kasım ayında bile olmamıza rağmen e, çok güzel havası, tertemiz. Gece üçte bile yatsanız sabah yedide mis gibi tertemiz e, uyanıyorsunuz. Tam uykunuzu almış uyanıyorsunuz. Çünkü havası çok temiz, tertemiz yani. Bakın karşıda evler var. Artık burada evler yoğunlaşıyor. Deniz manzaralı bu evler. Sizlere eve gittiğimde evin içinde çekeceğim. Buralardan denize girebiliyorsunuz. Bir e, on beş yirmi metreye kadar taşlı, sonrası taşsız diz kapağınıza geliyor. Bakın alanlar çok büyük. Yazın buralarda piknik yapabilirsiniz. İsteyen bu mevsimde de yapabilir. Ne kadar ilerledik bu arada, bayağı bir ilerledik, yol kat ettik. Ama hala ortasına gelemedik. Çok büyük bir alan dediğim gibi. Sahil kısmı bu şekilde devam ediyor. İsteyen şuradan kumlardan yürüyebilir. E, denize yakın yerden. Dileyen de e, buradan kaldırımdan yürüyebilir. Sahil kısmı bu şekilde devam ediyor. Sizlere birazdan evlerin arasını göstereceğim. Hemen hemen her evin önünde e, çocuk parkı var. Çok güzel. Hepsi yapılı parkların.
Şu an evlerin önüne doğru yol alıyoruz. Sizlere evlerin önünü göstermek istedim. İleride orta kısmında kocaman bir A V M'si var. İçinde hediyelik eşyalar, karnınızı doyurabileceğiniz e, kafe tarzı yerler var. Orayı da gezdireceğim sizlere. Şu an evlere doğru ilerliyoruz. İlerleyelim. Birazdan göstereceğim. Bakın şu şekilde bisikletler var. Kiralanabiliyor. Bisiklet kısmına gittiğimde orayı da göstereceğim sizlere. Çocuk parkına geldik. Yazları burada hemen her yerde çiçekler görebilirsiniz. Çok güzel çiçek bahçesi, çiçek cenneti gibi buralar. Çocuk parkları gerçekten çok güzel. Ee, hemen hemen iki üç binada bir var yani. Şu görmüş olduğunuz kısımda bisikletlerin kiralanma alanı ve A V M'nin girişi. A V M'ye doğru ilerliyoruz. Sahilde bu şekilde yoldan devam ediyor. Şu görmüş olduğunuz yeşil telli yer trambolin. Çocuklar yazın burada trambolinde atlıyorlar. Ee, gayet de güzel bir alanı var. Şu şekilde A V M'ye doğru ilerliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz çarşı bisiklet diyor. Bu çarşı bisikletten bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi dört kişilik bisikletler de var. Ee, bu şekilde bisikletler kiralanıyor. Şu şekilde A T V kiralayabiliyorsunuz. Bakın bisikletler bu şekilde. Hemen her türlü bisiklet var. Bildiğim kadarıyla şu bisikletler, dört tekerlekler yüz T L. Ee, çocuk bisikletleri de seksen T L arası gidiyor. Şunlar hakkında inanın hiç bilgim yok, sormadım. Ee, bu şekilde burada mısır ve patates var. Kızartma olarak. Burası A V M'nin dış kısmı. Burası da bir bahçe gibi. Çok fazla oturma alanı var. Çok güzel. Hemen aşağı indiğinizde yürüme yerleri var. Sahil var. Bu şekilde yürüyebilirsiniz. Bu şekilde A V M'nin içine daha sonra gireceğim. İlerliyoruz. Aşağısı deniz. Buradan oturup A V M'den yiyeceğinizi alıp buraya oturup e, deniz manzarasıyla birlikte yiyebilirsiniz.
Yine burada e, büfe tarzı işte kumpir olan, hamburger olan, e, yiyecek satan yer var. E, hemen şöyle birlikte yiyeceklerine göz atalım sizinle. Yiyecekleri bu şekilde. A V M'nin girişi, size A V M'yi daha sonra göstereceğim. Yine dondurma satılan bir bölüm var. Yani buraya gelirken ciddi anlamda paralı gelin. Yani ben beş gündür buradayım. beş günde sadece yiyeceğe bin beş yüz lira falan harcadım. Biz, e, iki kızım olduğu için onlar da çok onu yiyeceğim bunu yiyeceğim dediği için gerçekten para harcadım. Şu görmüş olduğunuz kısımda İDO'nun deniz otobüslerinin kalktığı bölüm. Nasıl daha yakından gösterebilirim diye bakıyorum. Yani buraya Yenikapı'dan, Bursa'dan, İstanbul Yenikapı'dan, İstanbul Kadıköy'den ve kalkan diğer yerlerden ya da Bursa'dan da deniz otobüsüyle gelebiliyorsunuz. Hemen şurada hangi kısımdaydı? Şurada ileride bilet satış noktası var. Buradan da gitmek için tekrar biletinizi buradan alabilirsiniz. Tabii ki işinizi garantilemek için biletinizi her daim e, internetten almanızı tavsiye ederim. Bekleyen insanlar da deniz otobüsünü bekliyor. Burada haftalık turlar oluyor. Kadınlar matinesi oluyor. E, matinenin dışında matinenin dışında gidebileceğiniz yine kiralık bir motor. Gidebileceğiniz turlar oluyor. Ee, Bursa Mudanya'daki pazara götürüyorlar. Yine şu anda sahil kısmından uzaklaşıp evlerin arasına girdik. Evlerin arasında sizlere göstermek isterim. Binalar şu şekilde. Hemen hemen günün her günü, yani haftanın her günü diyeyim. Mutlaka buradan deniz otobüsüne bindirip turlara götürüyorlar. Rehber eşliğinde gezdiriyorlar. Ee, yani buraya geldiğinizde canınız hiç sıkılmaz. Biraz daha ilerleyelim. Evlerin önünde gelelim. Ağaçların muntazamlığına bakar mısınız? O kadar güzel ki hepsi de çok şekilli. Yazın buralar inanın ki o kadar güzel çiçek bahçesi oluyor ki. Ve gördüğünüz gibi yerler çok temiz, ortam çok temiz. Sürekli e, gündüzleri temizlikçiler çalışıyor. Yerleri süpürüyorlar.
Binaların önüne çıkalım. Şu anda binaları da görüyorsunuz. Bu arada binaların e, şu şekilde olup şöyle gidip ve o şekilde tekrar o şekilde devam ediyor. Şu ortada kalan şu kısma kral dairesi deniyormuş. Çünkü önünde hiç ev olmadığı için, e, önünü kapatan olmadığı için kral dairesi deniyormuş. Fiyatı biraz daha tuzluymuş. Şu anda günlüğü bin lira. Kasım ayında bin lira, sekiz yüz lira, yedi yüze var, bin beş yüze var. Daireye göre değişiyor. Dairenin manzarası deniz manzaralı mı değil mi? O şekilde değişiyor günlükleri. Geçen yıl inanın ki çok uygundu. Şu anda geçen yılla kıyasladığımızda gerçekten çok pahalanmış e, olarak gördük. Biz de geçen yıl günlüğü dört yüze beş yüze vardı. Şu an fiyatlar artmış iki katı diyebilirim. Bu şekilde otoparkı var. Şu an binaların arasına doğru gidiyoruz. Binaların arasına geldik. on katlı binalar. A blok, iki A, iki B, iki C, iki D. Şu e, ortada görünmüş olan pembe daire kral daire diye geçiyor bu arada. Etrafından hiç ev görünmediği için şu kısım kral daire diye görünüyor. iki D olan kısım. iki E, iki F, iki G diye devam ediyor. Yine dairelerin arasına geldik bu şekilde. bir A, bir B, bir D, bir E, bir F, bir G diye devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Luna Park'a geldik. Şu an burası basketbol sahası. Buradan başlayarak sizlere gezdireceğim. Burada dinamik akülü go kart hoş geldiniz. beş dakikası elli T L yazıyor. Ee, sizlere buranın Luna Park'ını gezdireceğim. Basketbol sahasından sonra burada bir futbol sahası var. Yine hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu futbol sahasından sonra ikinci bir futbol sahası var. Şu anda Family Park'a geldik. Aile Parkı'na hoş geldiniz yazıyor. İçerisine girdiğimizde bu şekilde oyuncaklar var. Böyle oyuncaklar var.
Oyuncaklar bu şekilde. Gördüğünüz gibi içerisi bayağı eğlenceli yani. Gezilir mi gezilir. Para harcamak isteyenler için gayet de ideal. Farklı bir çıkış kapısından hemen çıkıyoruz. Karşısında bir alışveriş merkezi var. Burası bir market. Market yani her şeyi bulabilirsiniz bu markette. Onun hemen yanında bir kuru yemişçi var. Şöyle hızlı gideyim biraz. Kuru yemişçi var. Ee, kitap evi diyor ama şu an kapalı galiba. Balıkçı var. İlerliyoruz. Aquapark'a gidiyoruz. Şu anda diğer ucundayız. Bir video başlarken ilk ucundan çekmeye başlamıştım. Ee, şu an diğer ucundayız. Aquapark'a gidiyoruz. Burada kapalı bir havuzu var. Havuz kapalı. Bu şekilde e, havuza atlama yeri var. Şu görmüş olduğunuz turuncu yer. Aquapark'a gidiyoruz. Aquapark'ta kör merkezi, aile havuzu, lokanta, kafeterya, oyun eğlence merkezi var. İçinde daha farklı şeyler de var. Onlar için şu an içine girip göstereceğim size. Eğlence merkezi şu an kapalı olduğunu biliyorum. Ee, kış dönemi olduğu için kapalı. Yaz döneminde açık oluyor. Bu şekilde giriyoruz. Çamur terapisi var, tuz odası var, balık terapi var, balıklarla tedavi dedikleri. Bay bayan yüzme havuzu var, kapalı. Ee, kür merkezi var, kaplıca havuzu var. Fin hamamı var, sauna var, Türk hamamı var. Aileye özel aile havuzu var. Kafeterya, eğlence merkezi, konferans salonu. Şöyle girelim.
Çamur terapisi bu şekilde. Balık terapi dediğimiz suyun içinde balıklar var. Elinizi ayaklarınızı sokabiliyorsunuz. Tuz terapisi. Tuz odası bu şekilde. Tuz veriyorlar içeriye. Aile havuzu var. Yüzme havuzu var. Kapalı havuz burası. Ee, yine sauna, Türk hamamı, Fin hamamı bu şekilde. Evet, bu katta bayanların havuzu var. Üst katta erkeklerin havuzu var. İçerisi bu şekilde. Ee, burası balık odası. Aile havuzu bir saat altı yüz T L. Tuz terapi bir saat seksen T L. Çocuklar için tuz terapisi elli T L. Ayrıca yine buranın içerisinde haftada üç kere sinema var. Ee, bu hafta pazartesi, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri öğlen saat üçte. Öğlen saat üçte filmler ee, vardı. Pazartesi günü Bursa Bülbülü vardı. Çarşamba günü e, üçte çocuklara uygun bir çizgi film, şey sinema filmi vardı. Ee, Cuma günü de Japon filmi vardı. Şu an aşağı iniyoruz. Aqua Park'tan. Bu şekilde katlı otoparkı var. Bu arada sizlere bahsetmek istediğim, evler sadece deniz manzaralı evler değil, deniz manzarasından uzak evler de var. Mesela şu evler denizden uzaktaki evler ve buranın e, karşıda görünmeyen tarafında denizden uzakta deniz görmeyen evler de bir hali var. Tabii ki onların günlük fiyatı biraz daha e, uygun olabilir. Hem A V M'sine uzak hem de deniz manzarasına uzak. Şu anda sizleri A V M'ye doğru götüreceğim. Şu an akşam hala her yer çok kalabalık. A V M'den bu şekilde giriyoruz. Hemen burada bir market var. Markette her şey var. Ne ararsanız hediyelik eşyadan e, yiyecek, içecek, gıda her şey var. Yukarıda konferans salonu ve sinema salonu ve e, mescit var. Erkek mescidi. Burası e, Pazaristan hediyelik eşya, hediyelik malzeme. Şu şekilde magnetler var. Harika. Bunlar yirmi beş T L ve üzerine yazı yazıyorlar. Yine şurası, yine buraya gelenler genelde hediyelik alıp dönüyorlar. Ee, takı toka küpe satan yine hediyelik bir mağaza. Şurası emlakçı.
Burası e, biliyorsunuz Yalova Armutlu deyince akla ilk gelen zeytincilik, zeytinyağı. Burası da yine zeytin, zeytinyağı satan, kahvaltılık satan bir dükkan. Burası kuru yemişçi. Kuru yemiş baharat yazıyor. İleride bayan kuaförü var. İdo'nun biletlerinin satıldığı bilet satış noktası var şurada. Ee, ve hemen şurada bir de Budo var. Budo'nun da biletleri buradan satılıyor bu arada. Söylemeden geçmeyeyim. Burası da Armutlu Çarşı. Genellikle hediyelik eşyalar oluyor içerisinde. Ee, bayağı büyük kıyafetten terliğe, kabana, monta, cekete her şey mevcut. Magnetler yirmi beş T L. Bayağı da çeşit var şurada. Şuraya bir bakabilir miyim? Bayağı burası bildiğiniz hediyelik eşya yeri. Ee, içerisi bu şekilde oturmalık sandalyeler var. Üst katta yine sandalyeler var. Ee, hemen şurada bir pastane var. Buradan pastanızı, sabahları poğaça, çay olabilir. Her daim çay var. Pastanızı ya da yiyeceğinizi alıp yukarı katta ya da bu katta oturup çayla birlikte yiyip içebilirsiniz. Yukarı katta oturursanız yukarının avantajı yukarıdan manzarayı da seyredebilirsiniz. A V M'nin içi bu kadardı. Ee, ayrıca restoranı var, ee, üst katında. Şu an kapalı ama yaz sezonunda açık oluyor restoran. Bu şekilde de yemekleri var. A V M'nin içi bu kadar. Üst katta restoranı var demiştim. Ya açıkmış. Ben kapalı zannetmiştim ama açıkmış. Bu şekilde cam kenarlarında oturup e, dışarıdan dışarıdaki denize seyredebilirsiniz. Şu an temizlik yapılıyor. Üst katta bu şekilde. Şuradan size dışarıya göstereceğim. Ama görünmüyor. Neyse görünmüyor.
Üst katın diğer ucunda bir restoran daha var. Bu şekilde aşağı kata iniyoruz.
Ben suya suyayım. Ben diyeyim. Ben yardım et. Yardım et. Neden? Ben yine. Ben
Evet, evini gösteriyorum. Burası yetmiş metrekare bir ev. Buradan kapıdan girdiğinizde karşıda sizi tuvalet karşılıyor. Hemen sağ tarafta bir yatak odası var. Biz bugün artık gittiğimiz için bavullarımız hazır. Ee, ve kapıdan sol tarafa döndüğünüz zaman hemen bir mutfak sizi karşılıyor. Mutfağın karşısında banyo var. Banyosunda küveti var. Buradan sıcak kaplıca suyuna girebiliyorsunuz. Ee, yine banyosu bu şekilde. Daha sonra e, masası var bir adet. Karşılıklı oturmalı koltuğu var. Televizyonu var. Koltuğun biri de burada. Balkonuna çıkıyoruz. Balkonu var. Balkon bu şekilde. Deniz manzarası. Martılar bu şekilde uçuyor. Evlerin önünden ekmek atan komşular olursa martılar da geliyor. Evet, böyle. Burası yetmiş metrekare. elli metrekare evlerde de ee, balkon yok, yatak odası yok. Yalnızca kapı girişi, mutfak bölmesi ve şu alanda bir adet e, yatak odası var. Yatak odasının manzarasını sizlere göstermek isterim. Yatak odası da e, karşıdaki dağlara bakıyor. Bu şekilde. Şu karşıda görmüş olduğunuz evlerin deniz manzarası yok. Kaplıcaları var. Bu şekilde.